Merhabalar arkadaşlar. Örme çekme testi ve denim çekme testi hakkında bilgiler paylaşmıştık. Sizden gelen sorular olmuş. Kalıp üzerine PDS'te ve sipariş dosyasında bu çekmeleri kalıbımıza nasıl yansıtırız diye. Şimdi ilk önce PDS'te çekme değeri vereceğiz. Ama öncelikle ne diyoruz? Takip etmeyi ve beğenmeyi unutmuyoruz. Şimdi PDS ekranımı çekme vereceğim kalıbımı açtım. Öncelikle ne yapmıştık? 50-50 testimizi yaptık. Testimizi ölçtük. Çekme değerimizi bulduk. Kumaşımız ne diyoruz? İşte eksi 15 ende çekmiş diyorum. Not alıyoruz bunu arkadaşlar. Siz de not alın lütfen. Hani yaparken ne olmuş olur? Böyle uygulaya uygulaya yapmış olursunuz. Kafamıza daha iyi yerleşmiş olur. Şuradan bir not defteri açalım. Hem buradan açayım yazayım daha iyi olsun. Diyorum ki çekme testimi ölçtüm. Çekme testimi ölçtüğümde çıkan sonuç eksi 15. Çektiği için her zaman çekmenin başına hani 50 test yaptık. Atıyorum işte şu an rakamı atıyorum. 50 yaptık. 40 geldi. Ne olmuş oldu? Çekmiş oldu. Çektiği zaman ne diyorduk? Başına her zaman eksi koyuyoruz. Eksi koymayı unutursak kalıbımız düdük gibi olur. Bunu unutmayalım. Ondan sonra ne yaptık? Enimiz eksi 15. Boyuma da diyorum ki eksi 3 çekmiş. Şimdi bu eksi 15 ve eksi 3'ü kalıbıma yansıtmam gerekiyor. En başta ölçü tablosu hazırlayacağım. Yıkama sonram zaten var. Bir de yıkama öncesi bir ölçü tablosu oluşturmam gerekiyor. Bu benim formülüm hazır Excel dosyam. Burada eğer Excel dosyam yoksa da arkadaşlar hani Excel kullanmayı bilmiyorsak eşten dosttan bir şekilde hazır formüllü bir ölçü tablosu temin etmeye çalışırsınız. Çok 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 pratik olmuş olur. Şimdi buraya diyoruz ki buraya yazdım zaten, bakın en çekmem 15, boy çekmesine kaç demiştik? Not defterinden bakıyorum. Eksi 3 değil mi? Buraya 3. Excel olduğu için, Excel'de çalıştığım için başlarına eksi koymadım. Kafa karışıklığı olmasın. Diyorum ki çekmem hazır. Yıkama öncesindeki ölçü tablom da hazır olmuş oldu. Şimdi geldim PDS'e. PDS'e çekmeyi nasıl veriyoruz? Gelişmiş çekme salma, çıkan sağda çıkan pencereye geldim. Diyorum ki eksi 15. Ne demiştik? Çekiyorsa başına eksi koymayı kesinlikle unutmuyoruz. Yoksa fenalar fenalar. Yani söyleyemedim yoksa kısmını.
Boy çekmemiz neydi? Eksi 3. Buraya da eksi 3. Çekme vermek istediğim parçalar ne? Sağa tıkladım. Bütün parçalara çekme vermek istiyorum. Tümünü dedim. Okey dedim. Çekme verdiğimiz zaman PDS'te şöyle bir işaret görürüz. Bakın şu. Bunu gördüğümüzde demek oluyor ki PDS ekranında kalıba çekme verilmiş. Ama kaydettiğimiz zaman ne olacak? Bu işaret gidecek. Ben şu an size sadece deneme için yaptığım için kaydetmeyeceğim kalıbımı, çünkü ben PDS ekranında çekmeli şekilde kaydetmiyorum. Şöyle bir de dipnot geçeyim. Baz kalıbınızı her zaman 0'a 0 bırakın. Çekme vermek istediğiniz kalıbı farklı kaydette kaydedin ki daha sonra çekmesiz kalıp lazım olduğunda şeye düşmeyin, bocalamayın. Sonra geldim, ölçü tablomu neden hazırlamıştım? Kontrol edebilmek için. Verdiğim çekme kalıbımı tam almış mı diye. Buradan ne yapacağız işte? Basenimizi, baldırımızı tek tek kontrol ederek yapacağız. Eğer ki artılarımız varsa kalıptan artılarımızı alacağız. Eksimiz varsa da eksileri doldurarak devam edeceğiz. Bu birinci yöntem. Şimdi ikinci yöntem olarak da siparişte çekmeyi nasıl yazıyoruz onu göstereceğim. Onu da bir sonraki videoda yapacağım arkadaşlar. Ne demiştik? Beğenmeyi ve takip etmeyi unutmayalım. Kendinize cici bakın. Görüşmek üzere.